Arkadaşlar yanımda uzatmalı nişanlım Cenk Buse hanımefendi var. Anlaşamıyor. O diyor ben gelinlik giyeceğim. Ben diyorum ben gelinlik giyeceğim. En iyisi ikimiz de gelinlik giyelim diyorum. Şebek gibi gelip bebek gibi çıkıyorsunuz buraya. Evet dudak makyajımı gör. Kurmanşılar bana vara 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 diye. Evet üstüme üstüme gelir öperler severler okşarlar beni diyorum. Değil mi yavrum? Ha ha diyor kocam da boynuzlu ha ha diyor. Aa, kıskanmıyor ya bu beni. Nasıl bir kocasın sen? Aa, boynuzların geçti şeyi kapılardan geçemiyor ya.
Karıyım kız.
Alo makyöz.
Penisli bayan.
Evet, neli bayan?
Penisli bayan çocuk penisli bayan
Aa, penisli bayanım diyor. Penisi ne anlar buna ayol? Allah maşallah inşallah. Turistler de çekiyor.
Evet.
Evet.
Makyajımıza devam edelim.
Evet. Barzani ile gerdeğe gireceğim. <laughs> Evet. Barzani çağır. Gel madam gel döşeyelim. Gerdeğe girelim.
Aşkım bana E41 verir misin?
Fondöten mi pudra mı?
Pudra. Benim makyajımı tamamlıyorum diyor.
Evet.
Ama bir bakalım ne eksik. Damat.
Ayol, aha gül gibi. Bak gül gibi.
Hı?
Maviş maviş gözleri var. Cenk'ten iyi kocamı bulacağım. Hem karım hem kocam. Hem kocam hem karım. Yani. Değil mi yavrum? Herhalde. Ah Cenk çok dertli. Dedim gel gidelim çay içelim bana dertlerini anlatacak. Ah ne uğraşıyorlar bu Cenk'le, ne uğraşıyorlar.
Evli olmak kolay değil.
Bana bak Cenk'le uğraşan ama ben de uğraşırım. Bak gırgır şamata yapıyorum, bak buradan uyarıyorum Cenk'le uğraşmayın. <laughs> Cenk'le ciddi ciddi uğraşırsanız ben de sizinle uğraşırım. Bu çocuğu ben çok seviyorum. Uğraşmayacaksın Cenk'le, üzmeyeceksin Cenk'i. Gel gel. Üzmeyin Cenk'imi diyorum. Karıcığım kocacığım benim. Hem karım hem kocam ayol kime ne? Değil mi yavrum? Neyiz? Alıcı verici miyiz yavrum?
Alıcı bir.
AP miyiz?
Abi.
Lezbiyen miyiz? Evet, Ebrar'a da buradan öpücükler.
Lezbiyen.
Biz de lezbiyeniz. En büyük herhalde. Bütün lezbiyenleri destekliyorum. Şöyle bakayım.
Yalnız beybilerden bir şey söylemek istiyorum.
Bir şey diyeyim sen. Hadi.
Güvenlik güçleri tekme atıyor sıkışıyor diye.
O.
Bunu söylemek istemiyorum güvenlik güçleri.
Ay bunu söylemek istiyorum.
Aa.
<laughs>